Pardon. Pardon. Pardon, çok çok pardon, pardon. Pardon. Pardon.
Ne yapıyorsun Efsun? Ne yapıyorsun ya? Benim peşimi bıraksın.
Bırakmam peşini. Söyle. Çabuk söyleyeceksin. Niye istifa ettin? Emir ne yaptık sen o ya? Emir niye böyle şeyler yapıyorsun sen? Söyle.
Susar mısın Efsun? İnsanlar burada, sonra konuşuruz.
Ne zaman sonra? Konuşacak mıyız? Söz ver. Söz ver.
Konuşacağız. Söz.
Söz ver.
Söz.
Söz mü? Söz.
Söz.
Allah'ın adını verdim.
Yeter ki sus. Söz. Yeter ki sus.
Tamam.
Bak bu adam dünyada hayran olduğum sayılı cerrahlardan. Şu tekniğe bak. Harika değil mi? Bak burun kemiğine hiç dokunmadan yapıyor bu tekniği de.
Doktor Miller'ın tekniği. Bu adam gerçekten çok iyiymiş.
Estetik cerrahların çoğu bilmez bu tekniği. Sen ne alaka, nereden biliyorsun?
<laughs> Ben artık patron olduğuma göre estetik cerrahi ile ilgili her şeyi araştırıyorum, okuyorum yani. O yüzden okumayayım mı? Okumak da mı suç? Aa.
Seni biraz fazla hafife aldım galiba kliniği yönetemeyeceğine dair. Bu ameliyatı yapan doktorun adı Ali Bıçakçı. Ali Bıçakçı uzun yıllar Amerika'da.
Kim?
Ali Bıçakçı. Onu da mı duydun yoksa?
Nereden duyacağım ya Ali Bıçakçı'yı ben? Tanımıyorum ben onu. Aa, nereden tanıyacağım ben Ali Bıçakçı kim nedir bilmiyorum ben.
Ameliyat sonrası otele geliyor konuşma yapmak için.
Hangi otele? Bu bizim kaldığımız şu çatısı altında olduğumuz otel.
Evet, bu otele. Tanışırız birlikte.
Ben gidiyorum.
Ne oldu?
Kan tuttu beni. Beni kan tutar, ben bakamam böyle şeylere. Bakamam, bakamam. Çok kötü. Çok kötü. Çekil artık ayağımın altından. Oh, oh, oh. Ne yapıyorsun sen ya? Ortalık karışmış, insanlar panik. Sen burada masaj mı yaptırıyorsun?
Sen de ister misin? Biraz gerginlik var galiba sende.
Hani konuşacaktık?
Konuşuruz ya, ne acelem var?
Acelem var benim Emir Bey. Acelem var. İstanbul'a dönüyorum ben. Kalk çabuk.
<laughs> Ne o? Kaçıyor musun yoksa? Ne oldu, ortalık mı karıştı? Benden mi kaçıyorsun?
Ha! Sıcakmış.
Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Ya.
Kalk hadi kalk kalk kalk. Kalk giyin.
Ya gerçekten bir rahat yok ya. Of ya. Of. Allah Allah.
Bana her şeyi bir bir anlatacaksın, tamam mı? Her şeyi.
Of.
Planın ne, derdin ne, niye istifa ettin hepsini tek tek öğreneceğim.
Ya seni niye ilgilendiriyor ki? Artık klinikte değilim, ortak da değiliz. Bak hep istediğin şey oldu, git kutlamanı yap artık.
Seninle hemen şimdi konuşacağız. Hadi yürü, geliyorsun.
Böyle mi geleyim?
Tamam. 5 dakikam var. 5 dakikaya barda bekliyorum seni. Giyin.
Emredersin. Patron.
Görev tamam. Şu haline bak, şu haline. Şu haline bak. Allah Allah. Nerede kaldı bu ya? Cilt bakımına falan mı girdi? Biz burada ağaç olduk bekliyoruz.
İç şunu iç. Rahatlarsın.
Bu ne?
Le Horbe Gerste.
O ne kız?
Ama ne bileyim ben 87 tane bitkinin böyle bir şifası, bir şey, özü bir şey varmış içinde. Yani böyle çakraları makraları açıyormuş, sakinleştiriyormuş, iç, iç.
Al şunu zehirlenmeyeyim. Al.
Efsun?
Aa! Aa, Ali, Ali. Senin ne işin var burada Ali?
<clears throat> Hanımefendi size iyi günler. Le Horbe, size de beyefendi, guten Tag.
Yıllar sonra. Seninle tekrardan böyle karşılaşmayı hiç beklemiyordum. Sen de mi konferansa geldin?
Hı hı, evet. Evet ama...
Soru cevap yapacağım. Gel sen de. Sonrasında bir şeyler içeriz. Sohbet ederiz. Arayı kapatırız.
Öyle diyorsun. <laughs> Olabilir, olmayabilir. Ama Ali şöyle... Ali beni tanımıyorsun tamam mı? Beni tanımıyorsun. Anlatacağım sana. Anlatacağım. Beni tanıma beni. Tanıma, sakın tanıma. <laughs> İşte böyle buralar. Her şey var burada mümkün. Ah! Emir.
Merhaba.
Merhaba.
Ali Bıçakçı değil mi?
Evet.
Ben Emir Demirhan.
Sizi tanıyorum. Amerika'daki sunumunuzda oradaydım. Tanışma fırsatımız olmadı ama estetiğe bakış açınızdan etkilendiğimi söyleyebilirim.
Teşekkür ederim. Ben de sizin tekniklerinizin sıkı takipçisiyim. Hatta ameliyatınızı keyifle izledik. Değil mi Efsun?
Hı? Hı hı hı. Hı hı.
Siz tanışıyor muydunuz? Sohbetinizi mi böldüm?
<laughs> Ne alakası var? Ben tanımıyorum. Ali Bey yolunu kaybetmiş. Bana sor. Ali Bey dediğim gibi burası havuz. Şurası spa şeysi. Şuradan da konferans salonu şuradan şu tarafta. Sorun size şey yaparlar, gösterirler.
Efsun Armağan benim klinikten ortağım.
Hı.
Daha doğrusu ortağımdı. Biraz önce istifa ettim de.
Duydum, duydum. Böyle haberler çabuk yayılıyor. Efsun Hanım siz cerrah...
Ben dermatoloğum. Dermatoloğum ben, benim cerrahlıkla, kanla, vahşetle işim yok. Beni kan tutuyor o yüzden. <laughs>
Dermatolog öyle mi?
Dermatolog, evet. Hı hı.
Siz konferans salonunu niye arıyordunuz? İşiniz gücünüz vardır sizin. Buyurun sizi alalım şöyle.
Aa, evet, ben ameliyatla ilgili soru cevap yapacağım. Gerçi siz dermatolog olduğunuz için ilginizi çok çekmeyebilir.
Hiç, hiç, hiç çekmez. Yok, işim olmaz.
Benim son derece çeker. Buyurun birlikte gidelim.
Aa, ama <laughs> Emir, bizim toplantımız vardı ya seninle. Acil bir toplantı yapacaktık hani.
Ne acelesi var ya? Ali Bıçakçı'yı dinlemek 40 yılda bir gelecek fırsat. Daha sonra yaparız toplantıyı. Buyurun buradan.
Sizinle tanıştığıma memnun oldum. En kısa zamanda görüşmek üzere Efsun Hanım.
Ben de. Hoşça kalın. Emir, Emir. Hani konuşacaktık, söz verdin.
İyi tamam. Akşam yemek yiyelim. Gidişimi kutlarız birlikte. Saat 7'de otelin önünde. Ciao.
Ay, yine çav çav çav. Ay, bu çav yeni çıktı ya, Allah Allah. Su var.
Başka bir arzunuz var mıydı efendim?
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Özür dilerim.
Önemli değil.
Çok ısrar etti. Ali Bıçakçı, kıramadım. Ben kıramadım Emir.
Evet, fark ettim. Israrcı biri kendisi. İstediğin alana kadar durmayanlardan.
Tamam Emir, şimdi Ali Bıçakçı'dan konuşmayalım. Yemekler nasıldı?
Şahane. Ama mutfak kapandı.
Mutfak kapanmış olsa da sen karizmanla bana bir şeyler ısmarlarsın diye düşünüyorum.
Hallederim. Yeter ki sen iste.
Bakar mısın? Biliyorum saat çok geç oldu.
Tabii Emir Bey.
İngilizler buna karizma diyor.
Ne yaptın Emir? Anlaştın mı bir hastaneyle?
Henüz anlaşmadım.
Benim yüzümden. Benim yüzümden istifa ettin değil mi?
Efsun, sana defalarca söyledim. Senin yüzünden değil.
Emir, ben de sana defalarca söyledim. Benim o klinikte gözüm yok. Ben gideceğim. Orası sana kalacak.
Bak, benim derdim seninle değil. Benim derdim babamla. Sen olmasan da oraya başka bir ortak getireceklerdi zaten. Biliyorum bunu.
Benim gibi bir baş belası da tuzu biberi oldu değil mi?
Armağan Hanım, size daha önce de söyledim. Rekabeti de, mücadeleyi de severim. Ha, Ali Bıçakçı'nın derdi neymiş seninle?
Bir derdi falan yok. Şu an bizim bir derdimiz var. Şimdi sen klinikten ayrılırsan...
Yanlış anlama yani. Ne hakkında konuşmak istemiş mesela?
Kim?
Ali Bıçakçı ne konuşmak istemiş seninle?
Ya öyle havadan sudan işte bir şey yok. Şimdi
He, havadan sudan. Başka bir şey yok yani.
Emir neden bu kadar taktın Ali Bıçakçı'ya? Biz şu an çok önemli bir meseleyi konuşuyoruz.
E biz havadan sudan ertelenen bir sebepten dolayı geç yapıyoruz ya bu konuşmayı.
Sen kıskanıyorsun.
Kim?
Sen Ali Bıçakçı'yı kıskanıyorsun. Senden daha gözde bir cerrah.
Benden daha ne?
Senden daha gözde bir cerrah. Adamın teknikleri sempozyumlarda konuşuluyor. Ameliyatları canlı izleniyor. Evet.
Bak bir kelime daha edersen.
Tamam. Tamam sustum.
Hayır yani biz seninle doğru düzgün niye konuşamıyoruz?
Hayır yani biz seninle neden anlaşamıyoruz? Anlaşamayız.
Neden anlaşamıyoruz?
Çünkü Ali Bıçakçı, Ali Bıçakçı, Ali Bıçakçı.
Ama sen bak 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 hala Ali Bıçakçı sen diyorsun.
Sen açıyorsun.
Ben mi dedim? Sen dedin.
Ne zaman söyledim?
Benim ağzımdan Ali Bıçakçı çıktı mı?
Sen beni bara çağırıyorsun, bir bakıyorum Ali Bıçakçı orada.
Tamam ben özür diledim.
Yani yapıyorsun, yapıyorsun.
Ben özür diledim.
Hangi özür?
Özür dilemek erdemliktir.
Benim adım Emir bir kere.
Ne alaka şimdi kelime şakası yapıyorsun bana?
Efsun böyle değil bu.
Sen yani...
Bıçakçı, Ali Bıçakçı. Yeni olayımız da bu.
Ya ben çıkarmadım. Sen olayı çıkarıyorsun. Ben tanımam etmem adamı yani. <laughs>
Benim ismim Emir.
Hadi kalk.
Nereye kalkıyorum?
Kalk kalk. Tedbirli mekan yapıyoruz. Kalk.
Ya bir de böyle laflar ediyorsun yani.
Kalk kalk kalk.
Ama bak laflara bak.
Kalk hadi. Kalk Emir.
Ne oldu? Yine ne oluyor? Ha beni hangi sürpriz bekliyor beni şu an?
Emir kalk. Görürsün kalk. Kalk, çok büyük bir şey yok. Beklenti yükseltme. Kalk.
Bir rahat yok ya. Bir rahat yok ya.
Al ceketini de. Üşürsün sen. Hanım evladısın sen. Gel. Şaka. Şaka yaptım. Ben üşürüm diye dedim. Hadi gel. Gel. Gel gel gel. Oh. Gel. Sana tatil zevki yaşatıyorum bak. Bitmedi günümüz, bitmedi. Gel. Ay su sıcacık. Emir koş. Ha? <laughs> Çok iyi. Otur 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 otur. <laughs>
Ortaklığımız bitti. Kurtulduk birbirimizden.
Boşuna bu inat, bu hırs. Ben 3 ay sonra yokum ya. Ay, dilimde tüy bitti bunu söylemekten artık.
Benim için fark etmez. Ben zaten ayrıldım. Sen ne yapıyorsan yap. Sen bilirsin.
Emir, sana bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Geçen gün Kaya Bey'le ilgili konuştuğumuzda sen o benim babam değil demiştin. Ne demek istedin orada?
Çözülmesi zor, geçmişe dayalı bir problemimiz var diyeyim ikimizin arasında.
Haddimi aştım, özür dilerim. Kusura bakma.
Hani sen diyorsun ya, anne sevgisi nedir bilmeden büyüdüm diye. İşte ben de baba sevgisi nedir bilmeden büyüdüm. Hiçbir fikrim yok.
Kusura bakma.
Yani bu sayede senin bu zengin ve patronun şımarık oğlu tezini çürütmüş oldum. Kusura bakma.
Yaranı deşmek istememiştim, özür dilerim. Ama teşekkür ederim. Bu bilgiyi benimle paylaştığın için.
Çok değişik bir enerjim var biliyor musun? Sanki insanın ruhunu delip içinden geçenleri okuyorsun.
Keşke içinden geçenleri okuyabilsem. Aklından neler geçiyor bir bilsem.
Belki de kitabı yanlış yerden açıyorsundur.
Ya işte. Bir şeyi de becerebilsem ya. Bir şeyi de becerebilsem. Ay hadi kalk gidelim. Garsonlar evlerine gitsinler, bizi bekliyorlar. Hadi kalk. Hadi hadi kalk kalk. Hadi kalk. Kurur kurur bir şey olmaz. Onu sen takıldın şimdi. Ben seni biliyorum. Pimpirikli. Yetiştiremedim. Neyse.
Gel buraya.
Ay yine bir ceket vakası mı? Hı?
Ha, ceket demişken benim bir tişörtüm vardı kahve döktüğün, onu unuttuğumu zannetme sakın.
Ya. Ay ben onu toz bezi yaptım ya. Evde yerleri siliyorum. Tabii çok kullanışlı, harika. Bir tur veririm.
En sevdiğim tişörtüm de o.
Ben de çok seviyorum. En sevdiğim toz bezim. <laughs>
Basic'ti ama en sevdiğim tişörtüm.
Güzel bir geceydi.
Evet. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Burası benim odam. Emir Bey.
Efsun Hanım.
Bu işin peşini bırakmayacağım biliyorsunuz değil mi?
Hangi işin?
Senin kliniğe geri getirme işini.
Sen beni klinikten atmaya çalışmıyor muydun?
Tamam işte, sorun da bu ya. Benim seni atmam lazım. Benim seni göndermem lazım. O yüzden sen kendi kendine istifa edemezsin. Patronluk bunu gerektirir.
Yakışır patronuma.
<laughs> Kahve yapayım mı sana, ister misin?
Olur. Olur.
Hadi o zaman.
Hadi.
Efsun. Efsun Hanım.
Ali Bey, merhaba, merhaba Ali Bey. <laughs>
Merhaba.
Ali Bey.
Emir Bey. Ha Kaya Bey sağ olsun odama göndermiş de.
Biz Emir'le beraber...
Biz de tam iyi geceler diliyorduk. Ben sizi tutmayayım. İyi eğlenceler.
Teşekkürler.
Ali senin bu saatte ne işin var benim odamda ha? Ne işin var ya? İnsanlar ne diyeceğiz şimdi? Ya beni ne kadar zor duruma düşürüyorsun, farkında mısın?
Efsun son gecemiz, içeri sohbet ederiz.
Yok yok yok, içmeyiz, sohbet falan etmeyiz. Benim yarın uçağım var, ben erken yatacağım. İyi geceler. Hatta sana da iyi yolculuklar. Amerika'ya benden selamlar. Hadi. Hadi bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.